Alya Nur, ne oldu?
Bana yazık değil mi?
Seni artık sevmeyeyim mi?
Bana yazık değil mi?
Ha, sana yazık değil mi? Neden?
Oğlum hemen gidiyorum.
Neden mi sana kızıyorum? Sana ne zaman kızdım? Ne dedim? Bana bakar mısın? Bak da söyle, öyle anlayamam. Hadi lütfen bir bak bakalım. Neden sana kızmışım? Ne demişim sana?
Hiçbir şey demedi.
Peki neden kızdığını düşündün? Neden seni sevmediğimi düşündün? Bana bakarak konuşmanı istiyorum. Bak şu an çok yanlış yapıyorsun. Bana bakarak konuş. Ben sana bakıyorum şu an, değil mi? Ne yapmamı istedin? Ne yapabilirim sana?
Kızamadım.
Efendim?
Kızamadım.
Anlamıyorum Alya Nur. Güzel söyle.
Kızama.
Gezmeye mi?
Evet.
Gezmeye mi gidelim?
Hı.
Ama dışarısı çok soğuk.
Ama bu da maç. Montum da geldim.
Ama gene de soğuk anneciğim. Kar havası var şu an. Kar yağsa böyle hava yumuşak olur, çıkabiliriz ama şu an kar soğuğu var dışarıda.
Bu maç. Bakalım ne mont geldi. Bu da mı da gayet. Kısa da. Allah Allah.
Alya Nur, sana birkaç soru sorabilir miyim aklıma gelmişken? Hı? İster misin sana soru sormam? Ama bana bakarak, bana bakman lazım, tamam mı? Heh, elini ağzından çek bebeğim. Şimdi Alya Nur, doğum gününü kutlarken hayvan arkadaşlarını çağır desem hangi arkadaşlarını çağırırsın? Hangi hayvanları çağırırsın?
Arkadaşlar.
Hangi hayvan arkadaşlarını?
Benim arkadaşlarım, da arkadaşlarım, ablam da arkadaşlarım.
Hayır hayır, hayvan arkadaşların. Hangi hayvanları çağırırsın? Hı?
Dur
Dinozor. Başka?
Tidak apa
Neleri?
Tidak ama.
Anlamadım.
Bak.
Kedi hayvanları. Kedi mi? Alya gel bakalım. Kedi mi?
Evet.
Başka?
Kafam gitti.
Neden kafan karıştı?
Çünkü söylemeden.
Başka hangi hayvanı çağırırsın?
Bu. Acıyor.
Aslanı. Hmm. Peki Alya Nur.
Bu bebek adamı.
Bebek aslanı, tamam. Peki Alya Nur, tavşan arkadaşın seni yemeğe çağırmış olsa sana sence hangi yemeği pişirmiş olur? Hangi yemeği pişirmiştir sence? Tavşan arkadaşın.
Tavuk. Adını bulamadım.
Hangi yemeği pişirmiştir sence tavşan bize?
Evet.
Havuç mu? Neden peki? Sence neden havuç pişirmiştir?
Tavuk mu?
Hayır. Tavşan neden bize havuç pişirmiştir?
Çünkü bir tavuk tamam ya bu çok ya.
Efendim?
Ben de bu deme de vurdum ya.
Evet.
Diğer de bu deme ya.
Evet.
Ben de vurdum, babam da vurdu ya.
Hı hı.
Yani Nidal'e de vurdum.
O yüzden.
Evet.
Sen havucu sevdiğin için sana havuç mu yapmıştır?
Evet.
Hmm. Peki
Tıklayarak da.
bir gece ormanda yatmak istesek, yatmamız gerekse hangi hayvanla yatmak isterdin? Hangi hayvan sana eşlik etsin uyurken? Şımarmadan anneciğim.
Anne!
Ben hayvan mıyım?
Adam değilsin ki.
İşte hayır. Bizimle beraber bir tane daha hayvan bizimle yatacak olsa hangi hayvan yatsın? Onu soruyorum.
Bak, bilmiyorum kim var dedi. Ben onun adını da var.
Tamam, hangi hayvan yatsın senin yanında?
Tavşan.
Tavşan. Tamam. Neden peki tavşan?
Çünkü ben bana burada vurdum.
Ha, havuçları. Tavşan sana gelirken havuç mu getirir? O yüzden mi?
Evet.
Sen çok fenasın.
Bak buraya gerek.
Evet, bunun ayağını kim kırdı?
Ben girmedim, abla girdi.
Aa,
Evet. Çok iyi yaptım diyor.
oo, çok kırılmasın mı?
Evet.
Tamam.
Abla girdi. Ben girmedim.
Hı, tamam. Hadi görüşürüz der misin?
Abla kadar olmayı açmayın.
Unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın. Bir de öpücük at bakalım.
Hoşçakalın.
Bum bum çık çık ah yapıyorsun ya, ondan yapsana be.
Hayır, bana bakarak yapman lazım. Ha, şimdi yap. Teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Takılın arkadaşlar.